Bugün sizinle beraber e, şey ne derler he Minecraft oynayacağız. Neden ben ne oynayacağım? Adımı Anka koydum. Acaba mesela ben şimdi oturum açacağım. Bir tane dünya gideceğim. Ee, ya da onlar diğerleri bir dünya gidecek. Ben onlara geleceğim ve adım Anka. Merhaba, ben Anka. Neyse. Ve artık hiç mobzane çekmiyordum resmen ya. Çekmiyor. Çok özledim. on üçüncü Cuma'mıza bakalım mı? Arkadaşlar siz yorumlara yazarsanız e, diğer dünyalarda araba geliyor. Araba modu yaptım. Ama burada nasıl olmuyor. Oha. Bu ne? Ne? Delirmiş. Önemli değil. Arkadaşlar ben çok güzel bir on üçüncü Cuma haritası oldu. Şu altları motor niyetini koymuşum ama. Hemen şurada Survivor'ın olacaksın. Ben çok güzel bir on üçüncü Cuma haritası. E şurada Jason evi var. Jason evine gidelim mi? Ne? Dur, burada annesinin kazağı olacak. Ben Jason olacağım. Ne alacaktık biz? He, kazık. Hemen bak. Tamam. Jason evi. Ee, şimdi burada Survivor'ın Survivor oluyorsa şurada yapmam gerek. Burada bir şey yok. Bunlar tuzak sandıklar. Oha.
Gel lan buraya. Gel lan. Tamam. Fulya. Geldim, elbisedekini alayım ben. Süpürgeyi süpürüyorum.
He?
Toparlayarak evde eşyalarını eşyalarını
Gaz. Doğru. O modu yok. Dur. Ben o modu şey yaparım. Böyle on üçüncü Cuma'da şöyle eller oluyor ya. Şuradan şöyle geçebiliyoruz.
İşin gerekiyor.
Tuzak sandıklar işte bunlar. Anahtar buldu. Nasıl büyük ev biliyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bakın çok üst kat.
Yakında çiçekçinin yanı. Çiçekçinin yanı bak hemen daha şeye Batı Bağdat'a kadar gitmiyorsun.
Arkadaşlar burada siz bir dakika size şunları göstereyim.
Daha çıkar çıkmaz hemen hemen orada.
Siz şunları biliyor musunuz? Yatağın altına saklanırsınız.
Hı.
De şöyle çömelirsiniz. Adı gözükmemesi için.
Girdin tamam. Oradan o köprü altından hani bir köprü altı oluyor bir kavşak.
Yatağın altı çok güzel. Şöyle.
Babam orası çok tehlikeli diyor.
Jason bizi görmez.
Çok tehlikeli diyor ya. Orası da değil. Sen şu eve gelirken nereden geldin? Köprü altına gelmedin.
Neyse, neyse.
Normalde o köprü altından karşıya geçiyordun. Geçmeyeceksin. Sağdan aşağı ineceksin işte.
O zaman o yere çıkıyor. Tamam.
Oraya çıkıyorsun.
Ha, doğru, ortadan gidersen oraya çıkıyor.
Ama yani şey tarafına işte. E, ne derler? Ha, iki taraftan da çıksan olur.
Burası neden çok?
Aynen. Şey yapıyor. Bacanak.
Gitmişim ocak koymuşum. İnsan bir şuraya koyar.
Bunlar
Evet.
ama işte başka işler var. Uğraşacağım yani. Sen yönlendir.
Şurada bakayım, doğru harita.
Yok.
He, tamam, bu boş yer bulucu harita. Tamam, o zaman bunlar doğru.
Sen o zaman git bana bir telefon al.
Şimdi burada
Hadi yavrum.
bak.
Şey, önce Fatih haber var mı?
Hani hepsini ben koydum ama gerçekten yerlerini unuttum. Haritayı koyalım bir tane işte.
Ne zaman yarın? Yarın mı?
O yüzden şeyin yanında şey
Yarın öğlen gideriz o zaman.
arkadaşlar çakı şey yapalım.
Öğlen gideriz ya.
Çakı ne olsun?
Yani bakarız.
Aa, bence bu aynen
Sabahtan pardon yarın sabahtan.
çakı gibi bir hali var böyle. Ama biz onu şey olarak kullanacağız. Aslında şu aynen bu çakı olabilir. Berbat. Pat. Jason görünmez, keşke böyle kıyafetleri olsaydı. Diamond'dan. Belki bir mod vardır. Evet, çakı buluruz. Yok. Biz bunun adlarını koymadık baba. Yalnız gibi Jason'ın ne kadar işi zor. Garip anahtar. Anahtarı şuraya da koyalım. Anahtar. Garip anahtar olsun.
Çakı çakı çakı. Bunu biz ismini koyacağız. Bu ne? Yavaş. Yavaş sürat sürülüyor. Yavaş değil, tam tersine.
Bak Milki'yi çıkarmıyorsun, hayvana bile kaka yapıyor.
Şimdiki.
İpek bugün senin sıran, sen çıkaracaksın. Ya çıkarmayacağım.
Şimdi e, çakı.
Sevmeye gelince seviyorsun. Hatta diyorsun ki ikinci köpeği al. Neye dayanarak alacağım ben ikinci köpeği? He? Neyin torununu alıyorsun da ben ikinci köpeği alacağım?
Evet peki. Evet peki.
İrem niye yoğurdunu yemedin anneciğim?
Ver, verir misin? Ben yiyeceğim şimdi. Çok.
Al aşkım yoğurdunu yesin. Aferin benim kızıma be. Odasını toparladı.
Hmm.
Yani kendi hayatının bütün sorumluluğunu alıyor.
Çakı bu da çak. Çakı mı? Ha, bu makas. Arkadaşlar siz şu anda şey izliyorsunuz yalnız. Ee, nasıl böyle yaptığımı. Makas. Sanırım son makas. Tamam. Çakı zaten çok nadir bulunur. O yüzden az yaptım. Büyük evde bir iki üç tane bulunuyor. Çakı. Çakı. Üst katta bir tane olsun. Burası değil yalnız. Büyük evde iki tane, büyük eve iki tane koyacağız. Bence bayağı bir karanlık orman güzel. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Ya cadı gelecek ya, istemiyorum ya. Çakı. Biz bunu bir kez oynadık ama bence ikincide daha da güzel olacak. Bir de diğer çakı şurada olsun. Şurada mı olsun? Yok, şu ev olabilir aslında. Jason evinden acaba böyle çakı şey olabilir.
Çık. Tamamdır. Balta burada. Ee, şurada, şurada. Bir tane haritayı şöyle koyalım mı? Jason'ın şey yani bence çok güzel. Hemen pat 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 diye ışınlanamayacak. Burada ben şeye bakacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Ee, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve evet. Ve yorum yazın. Yorum yazmanızı rica ediyorum. Ee, yani benim dedim yorum yazmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Herkese bay bay.